Ağzına sıçayım.
Nefes.
Düştü.
<laughs> Ya kapı açabildin mi?
Nerede?
Tam bir topsun Emre.
Yiğit dönüp tek atsa sen ne yapacaksın?
Bekle.
Ne yaptın oğlum yere?
Ananı s-
Salak. Mal.
Salak. Bir de bana hakaret ediyor.
Of ya, gülerken öldüm bir de.
Beyler büyük ve
Ne yapıyorsun?
Ceren büyük lootları ben şurada bıraktım, onları
Ne diyorsun lan?
Ne diyorsun oğlum?
almamız lazım.
<laughs> Dur bakayım.
Geldiğimde geldiğimde kapışıyor.
Dur öyle öyle dur öyle. <laughs> Çok iyi. Şuraya gelsene, buradan bakacağım öyle sana.
Başka bir pozisyon oldu.
Ay başını dik tut, dik tut. Dik tut lan. Yukarı bakma. Normal düz dur, düz.
Yukarı bakıyorum zaten. Ha.
Ha. Biraz daha öne doğru.